Merhaba arkadaşlar, Can Oyun kanalına hoş geldiniz.
Yani
Ben Can ve bugün yanımızda Orhun var.
selamlar. Evet arkadaşlar, selamlar.
Evet, çok uzun bir aradan sonra tekrardan Fortnite şey yapıyoruz hatta. İftara doğru programı.
Aynen öyle, yeni sezon gelmiş dediler, geldik.
Yeni sezondan çok daha fazlası gelmiş. Şurada mavi chest var bu arada şunun üstünde.
Evet arkadaşlar, bu arada sezondaki ilk maçımız arkadaşlar. 27 level olduğumuza bakmayın.
Evet. Ya sadece kastık, görev yaptık falan filan öyle yani. Ben şu şeyin üstüne çıkacağım.
Fortnite'deki ilk maçım arkadaşlar, o yüzden kötü oynayabilirim.
Arkadaşlar bu arada avatar gelmiş. Burada avatarın şeyi var. Böyle bir topu var, küresi.
O efsane pompalı. Bir aşağı koy.
Aynen o chest'ten çok iyi şeyler çıkıyor.
Aldı. Ben de şunu al o zaman.
Sen buraya lootla, ben şuraya gidiyorum.
Evet.
Orada bir sürü chest var. Sen burayı komple lootla.
Tamam. Tamam. Altın bir muz var bende.
Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. Seriler gelmiyor. Onu yapma görevi var. Onu yeme görevi var. Onu ye.
Yedim.
Afiyet olsun.
Muzumu yedim o.
Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu çünkü vizelerim vardı. Evet, üniversiteye geçtiğimiz için artık eskisi gibi video serisi şey olmuyor.
Evet maalesef.
Maalesef Orhun'un da vizeleri vardı. Onun hala vizeleri var.
Bitmiyor.
Ne kadar kaldı Orhun vizelerin?
Bitmiyor. Benim hep var ya. Her hafta sonu bir tane oluyor.
Onun uzun soluklu bir macera. Benimkisi bir haftada bitti. Ama bayağı zordu yani. Ama iyi geçti vizeler arkadaşlar. O yüzden videolar rahat rahat gelebilir.
O yüzden Fortnite oynayabiliyoruz.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu arada ekipten iki kişinin basuru var. O yüzden yoklar.
Ne?
<laughs>
<laughs> Bundan haberim yok.
<laughs> Sayın Urasuner'le ve Metin Sugar sınav senesinde ve 2 ayları kaldığından dolayı aramızda yoklar. Basur oldular.
Metin kim diyeceksiniz arkadaşlar. Metin şu şişe bir tane item var ya, o Metin.
Metin şu an bende var mesela. Elimde tutuyorum.
Evet.
Metin o.
Bu. Metin o.
Metin bu elimde. Metin o. Çok egzantrik bir yaşam tarzına sahip Metin Sugar.
Gel bakayım. Ha, onlar mı var? Evet.
Evet, bunu kazalım. Merdiven atma. Merdiven altı işletme yapma. Çatı atmış oraya.
Kırpars.
Yok. Ben hala kırpmıyorum. Kırparsın. Silersin kanka. Kesersin kanka. Evet arkadaşlar, bundan sonraki video muhtemelen Rocket League olacak.
Gelsin kanka.
Belki bugün içinde gelebilir, bir sürpriz yaparım. Belli olmaz.
<laughs> Arkadaşlar bundan sonraki video canlı halı saha videosu.
Evet, telefon çalıyor.
Evet, telefon çalıyor.
Evet, telefon çalıyor. Benim telefon çalıyor, bir saniye. Al. Ebru teyzem arıyor.
Süper.
Evet, ben şu AR'yi alayım. O AR bana lazım olacak. Safe geliyormuş. Gidelim abi.
Hoş. Oh, kol dönüyor.
Safe nerede? Uzakta değil. Koş abi.
Kol neden dönüyor? Bunu bir çözmemiz lazım şu anda.
Şimdi böyle teknik aksaklıklarımız var arkadaşlar maalesef.
Kol artık evet, kollar yaşlandı. Ne yazık ki yaşlandınız maalesef maalesef. Artık bırakıyor. 2018'de almıştık biz bu garibanları.
Aynen.
5 yıl 6 yıl oldu. Hala çalışıyorlar.
İnanılmaz bir bağlılık.
Sadakat desen Necip Uysal derim ben.
Marco Reus.
Marco Reus kimmiş?
Değil mi? Yerli ve milli Necip'imiz var. Oy çok güzel. Oo, çok güzel giriş yaptım mesela.
Evet, burada beat çalıyor. Güzel bir ritim var.
Burada bir kim lan bu? Kimsin sen? Adam işe alma görevi mi vardı? Alıyor.
Al al. Burada chestler falan cart curt. Oo, mor AR buldum. Reis mermi attı bir de sağ olsun. Safe'den yiyorum.
Gel.
Bir medkit var mı? Buldum. Tamam.
Şap şup var bende.
Yok, ona gerek yok da. Medkit'e var ama. Hatta şunu şöyle at. Şunu al. Bende hem metin hem 50'lik var şu an.
Ne güzel. Ölmek için mükemmel loot.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın.
Unutun arkadaşlar. Unut.
<laughs> Unutun.
<laughs> Unutun tamam mı? Biz burada video çekelim, siz beğenmeyin. Ayıptır ya.
Bu arada arada da olsa ayda bir abone geliyor. Nereden geliyor bilmiyorum. Böyle enteresan nickli isimler kanalımıza dahil oluyor ve bu bizi çok mutlu ediyor.
Evet. Uluslararası piyasaya açıldık.
Aynen öyle. Orhun'cum şu metini sen alır mısın? Bende çok fazla kalkan şey oldu bir anda.
Gerek yok ya, gel sen. Gel, ihtiyacımız bile olmaz.
Allah Allah. O kadar. Abi kendine güveneceksin bu hayatta.
Aynen öyle.
Kendine güveneceksin.
Rakip makip tanımam ben.
Ama şöyle bir şey var. Ben pompalıma güvenmiyorum.
Ne var?
Yeşil tambur tumburum var çünkü.
At sen onu. Ona da ihtiyacım olmaz.
Onu da mı atayım? AR ile mi oynayayım sadece? Tamam.
Evet.
Benim AR'mde niye bu arada 4x var? Enteresan.
O da iyi. Adamım karşının hücrelerini görecek.
Oh, şu bombayı da alayım.
Kaç tane NPC azat edebiliyoruz oyundan?
Bilmiyorum ki.
Ya bir ordu kurabiliyoruz mu NPC'lerden?
Zannetmiyorum.
Olanak tanımadı. Sayın Orhun Yavuz olanak tanımadı.
Zannetmiyorum.
Hocam bir Ramazan hakkında bir yorum alalım. Ne düşünüyorsun? Nasıl geçti bu Ramazan?
Valla bu sene çok çok rahat geçti.
Oruçlar zorladı mı?
Bilmiyorum, ben memnunum. Bu arada fall damage yedim arkadaşlar.
Onların hatası ama değil mi?
Neyse. Güzeldi ya. Ben çok memnunum.
Geçmiş olsun.
Çok güzel ve hızlı geçti. Kim hasta?
Sen düştün ya, demeç yedin ya, ondan diyorum.
Ha, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu da yavaştan yaz gelmeye başlıyor. Videolar daha sık olabilir. Vlog tarzı videolar gelebilir. Tetikte olun.
Allah olsun.
Enteresan vloglar gelebilir.
Allah
100 abonede Selim Şkodra konuk olacağım.
<laughs> Ya öyle şeyler kurduğumuzda olmuyor ya. 30 like dedik mesela. 15 like dedik Uraz'la düet yapmak için. 10 like geldi.
Geldi mi?
10 like geldi.
Belki gelir abi. Pes etmeyeceksin.
Tamam canım, hadi hayırlı iftarlar diyor.
Evet, telefonla konuşmasak daha hoş olacak burada. Sayın Meral Başaklar.
<laughs>
Şu an videodayız da çünkü. Neyse, bu kanal bunlara alışık. Kesersin kanka. <laughs> Kesersin kanka.
Burası lootlanmamış. Böyle bir olay çözümü yaptım şöyle bir.
Dedektif. Olay mali inceleme.
Lootlanmamış gibi.
Oo, ben bunu alırım yalnız derken neyi bıraksam 50'liği bıraktım.
Ben burada Poseidon var.
Lan löpçük.
Adam var.
Löpçük. Geliyorum.
Oh, eğim yok.
Tam beynini patlatmaya geliyordum Deagle'la, sen öldürdün.
Deagle mı? Oley.
Ne mavi Deagle'ım var. Deagle'a scope falan takılıyormuş bu arada.
Ha.
Enteresan.
Hocam ne öyle yumuşak mısın?
Yani öyle Deagle mı oynanır?
Deagle dedin, Deagle buldum.
Ne güzel.
Mor hem de.
Oo.
Ezik.
<laughs> Benimki mor.
Oh, 6 tane de şap şapım var.
Açayım mı? Ha?
Ne diyorsun?
Işığı açayım mı?
Yok. Bunu alsana. Bunun görevi var galiba.
Ne o? Var evet.
Yerin varsa al.
Şu an lootum iyi ya.
Eşsiz damage verme. Ama birimizin alması lazım onu.
Yapacak bir şey yok. Bu maç win alacağız. Video şerefine.
Poseidon'u işe aldım. Evet, iki tane NPC'miz var şu an.
Ne güzel. Al abi. Tak peşine getir.
<laughs> Orduyu kuracağım yavaş yavaş. İlk 11.
<laughs> Ne oluyor lan?
Halı sahaya adam. Arkadaşlar bu arada abone olursanız bizle beraber halı sahada oynama şansınız var.
Evet. Şans.
Çekiliş. Reis ağır mermi verdi sağ olsun. Of, double deagle yapma düşüncesi çık aklımdan. Pompalıyı bırakıp deagle mı alsam?
Yapma sakın öyle bir şey.
Oynarım bu arada. Oynamışlığım var. Eski chapter'larda. Zamanında.
Var. Ama izleyiciler kötü anlar yaşamasın. Kötü anlara şahit olmasın.
Evet. Formdan düşmüş olabiliriz, doğru diyorsun.
Hadi bir adam gelsin ya.
Adam görmedik ya. Bu nasıl maç? Biraz aksiyon ya.
Biz gidelim adamlara.
Bu ne ya? Şurada build fight dönmüş.
Gidelim.
Ama dönmüş sadece. Böyle biri yok. Tommy Gun var. Çok fazla metin var bu arada oyun içinde.
Evet. Tommy Gun nasıl?
Biraz şeyle. Nerf'ümsü.
O zaman gerek yok.
NPC. Koş.
Ben buraya bir yanaştım.
Sen bir yaklaş oraya. Burada adamlar da var. Şu evde olabilirler mi?
Altımıza altıma bir yerde şu an adam var abi.
Bence evdeler bu arada.
Tam düşüyordum.
Lan aman diyeyim. Reis materyal verdi sağ olsun.
Şurada iki tane rozetli takım var. Bunları alırsak win.
Maç bitti zaten. 10 kişi gördük. Bu ne ya? 10 kişi kaldık. Adam görmeden.
10 kişi gördüm.
Oruç oruç. Beni sorgulama.
<laughs> Adaya gidiyor adam.
Beni sorgulama. Biz de gidelim. Evet, NPC arabama bindi.
Ne güzel. Ya fall damage yiyip duruyorum ya.
Kapıştığımız tek şey fall damage zaten.
Adayı ele geçirmişler çoktan.
Ha. Ama baskın basanındır diye bir cümle vardır, bilir misin?
Gelirim de
Biraz zortingen ama o iş.
fight varsa törtülemeye gidelim.
Çok sıkmıyorlar gibi ama.
Var, var yukarıda fight. Nereye sıkıyorlar bilmiyorum da yukarıda bir ileri sniper sıkıyor yukarıda. Şurayla fight atıyorlar. Gördüm. Ya benim NPC şeye girdi. Swift'e girdi.
Rift'e mi girdi?
Evet.
Güzel. Güzel. Arkadan arkalasak mı?
Abi bu gir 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 aynen, adamlar çok mal gibi duruyor bu arada.
Evet, Rift kapandı.
Ben indim. Aa, beyaz diyor adam.
Adam kaçtı mı?
Kaçıyor evet, beyaz diyordu.
Adam direkt kaçtı lan.
Şuna bir tane vursan ölecek biliyor musun?
Beyaz yedi.
Bir tane daha vursan ölecek.
23.
68 vurdum beyaz.
İndi oraya.
Biri indi, biri indi. Yanına. Arkanda.
İnemedi, aşağı düştü, aşağı düştü.
Arkanda, arkanda biri var. Lan bu ne? Bizim NPC'ymiş. NPC sana bomba attı ve ben de yabancı olarak görünüyordu.
Adam vardı diye. Ama biri koşuyor burada hala.
Geldi ya, biri daha var, evet geldi. Geliyorum. Trek. Öldü lan. Oğlum.
Bomba atma bir dur.
Lan bir dur harbi NPC. Ya ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Lan nereye sıkıyor? Oğlum bana kim vuruyor lan?
<laughs> Çok karıştı ortalık.
NPC'ler ne yapıyor?
Benim eğim yok şu an. Vuramıyorum düz duran adamı. Adam tek kişi alırız.
Hay ben de. Haydan çıkıyorum ama. Cam basacağım.
Çık çık.
Bende adam.
Gel splash'im var istiyorsun.
Bende adam.
Geldim. Sakin kal. 60.
Bende adam. Gel splash atalım.
Boss bizim NPC'lerle fight diyorlar.
Ha. Burada adam. Kona kapattım. Aşağı düştü. Burada adam. Abi nerede fight atıyoruz? Saçmalama.
Az canı var bu arada, kalkanı kırdım.
Ölmüyor. Bir canı var. Öldü ha. O kadar saçma bir yere girdik ki adamla. Öldü. Splash atacağım, rahat dur bir. NPC'leri niye aldık biz Allah aşkına ya?
Vallahi billahi ya.
Hiçbir işe yaramıyorlar. Direkt gürültü yapmaktan var.
Ortada daha çok kargaşayı çıkartıyorlar. Neyse.
Atlasam mı direkt aşağı? Buraya gel, ip var.
Su mu altın? Altın su mu?
İp var, ipe atladım. Bu da depede fight var. Oraya gireceğiz şimdi.
Atladım suya direkt.
Ölme sakın.
Yok yok. Şurada adam var.
Nerede?
Şurada. Üstünde.
He, biliyorum. Geldi adam bende.
Oo, bu ne yapıyor? Nakladım birini. Ama safe çok vuruyor.
Öteki bende.
Ben safe'e kaçtım.
SF gidiyor öteki. Bana bakıyor öteki.
65 of.
Oy, Deagle vurdum.
Ben de vurdum. Aynı anda vurduk bu arada adamı.
Aynen de vurdum. Ha. Medkitleri basalım. Splash'im var bir tane daha. Minim var mı? Ha, 3 medkit var. Gel şunları basalım. At. Medkit bas, medkit.
Dur basacağım basacağım. Abi Deagle ya yerim.
Efsanevi pompalı saldım, al bunu.
Bu adamın AR'si neymiş?
Kim koşuyor?
Alınır. Şurada son adamlar şurada 2 vs 2'yiz. Bitti maç.
Tamam.
Bunun AR'si ne abi? Ben şunu alacağım.
Lan rozetleri almadık bu arada. Safe'de kalmış ikisi. Neyse.
Neyse siktir et.
Safe'e git. Tamam.
Benim hiç mobility'lik bir şeyim yok bu arada.
Benim de.
Yani safe biraz iyi oynaması lazım.
Adamları gördüm.
65 dedi biri.
Helal. Sen tutmaya çalış birazcık. Ben tepeden önlerine çıkacağım. Burada adam. İkisi de aşağı gitti.
Görüyorum birini.
Ben aydayım, güzel yerde. Altımı kırmaya çalışıyorlar galiba.
Abi niye bana bomba atıyor?
Mal çünkü.
Şurada ikisi de aşağıda.
Biliyorum, görüyorum şu an.
Şurada biri baksın şimdi.
Vuramadım ya, bedava açım vardı.
Ben alttakine bakıyorum.
De aynı yerde şu an. Burada adam. 29 vurdum birine.
Ben öbürünü tutuyorum, öbürü çıkamıyor. NPC de sıkıyor ona.
Crackledim birine.
Ben de öbürünü crackledim.
Öldürdüm.
Son adam. O da crack, kalkan basıyor.
Aldım plus aldım.
Şu an kalkan basıyor şurada.
Tamam, geliyorum. Altımda tam duyuyorum. Ağaç var ama ağaçtan göremiyorum. Ağacı kıracağım. Heh.
Safe'ten mi öldü?
Ha.
Za.
Kapattım adamı.
Evet arkadaşlar, ilk başta ilk win aldık. Bu da böyle bir videoydu. Orhun, son bir cümlen var mı?
Güzel bir videoydu. Hayırlı iftarlar beyler.
Hayırlı iftarlar arkadaşlar.